Dünya genelinde en iyi bilinen ve en büyük bilişim fuarlarından biri olan CeBIT Hannover Uluslararası Bilişim ve Teknoloji Fuarı'na bu yıl Marmaris'ten de katılım olacak. Bu yıl ilk defa Fuar Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü stand açacak. Standta yer almak üzere yerel basın sektöründen de Marmaris'ten Yankı Gazetesi fuar konukları arasına dahil edildi. Gazete sahibi Ahmet Altınöz konuyla ilgili bilgi verdi.
Uluslararası Bilişim Fuarı var İstanbul'da. Bu fuarda bu yıl ilk defa Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü de büyük bir stand açıyor. Yerel basın arasında bir seçme yapmışlar. Gazetemizi de o fuara katılmaya layık görmüşler. Türkiye genelinde 40 gazeteyi, 40 yerel gazeteyi layık görmüşler. 4 gün sürecek fuarda her gün 10 gazeteye ücretsiz stand verdiler. Bizi de seçmişler. Fuara layık görmüşler. Ona katılacağız. Bu fuar Muğla ilinden sadece Yankı gazetesi olarak biz katılıyoruz. Gazete Yankı Marmaris olarak. Başka katılan yok.
Altınöz, fuarda Marmaris'i tanıtmak için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
Her gazeteden ikişer arkadaşımızı istediler oraya. Bizim gazetemizden de Çetin Bey ve Hüsnü Bey oraya katılacaklar. Gerek ülkemizi gerek Marmaris'i, Muğla'yı temsil edecekler. Gazetemizin örneklerini götürüyoruz. Orada gazete dağıtılacak. Bir video filmi Kanal 48 stüdyolarında hazırladık. Sağ olsunlar. Orada da Marmaris'in tanıtımıyla ilgili görsel materyaller kullanarak Marmaris'i tanıtmayı hedefliyoruz.
12 Eylül Cuma günü fuarda stand açacaklarını söyleyen Çetin Ulaş, fuara seçilmiş olmanın kendilerini çok mutlu ettiğini söyledi.
Verdiği mutluluk da var. Hem Marmaris'i hem Muğla'yı temsil edeceğiz. Bu konuda yapılan çalışmaların değerlendirilmiş olması bizi de mutlu ediyor. En iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız Marmaris'imizi.